Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada sıcak ekmek yemek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Rüyada sıcak ekmek yemek sıcak bir aile yuvasına yönelik tabir edilir. Aile içindeki bireylerin birbirleri arasındaki sıcaklığa, birbirlerine olan düşkünlüğe, huzura, sakinliğe ve mutluluğa çağrışım yapar. Bu haneye girecek kişilerin de bu aile içinde mevcut olan, var olan o pozitiflikten etkileneceğine, bu duruma imreneceklerine delalet etmektedir. Rüyada sıcak ekmek yemek kişinin aynı zamanda afiyette olduğuna, ağzının tadının yerinde olacağı anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin zengin olacağına, alçak gönüllülüğü sayesinde çevresindeki dostlukları kaybetmeyeceğine, hatta daha fazla dost edineceği anlamına gelir. Rızık, bereket olarak yorumlanan bu rüya bazı tabircilere göre yakın zamanda gelecek olan hayırlı misafirlere de işaret etmektedir değerli kardeşlerim. Rüyada sıcak ekmek kişinin hanesinin bolluk ve bereket içinde olacağına, ailesiyle arasının iyi olacağına, iyi geçineceği anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin dürüst, güvenilir, iyi kalpli biri olması sayesinde arkadaşlarıyla da çok iyi anlaşacağına, uzun süreli dostluklar kuracağı anlamına gelmektedir. Rüyada bir fırından sıcak ekmek aldığını görmek sağlık ve para olarak yorumlanır. Daha da açacak olursak, yani bu rüyayı gören kişinin bir hastalığı varsa o hastalığından kurtulur, ondan sonra şifa bulur anlamında yorumlanmaktadır. Rüyada sıcak ekmek aldığını görmek berekete ve bolluğa çağrışım yapar. Rüyada ekmek yemek genel anlamda nimet ve bolluktur dediğim gibi. Rüya sahibinin kısmetinin, şansının açılacağı anlamlarına gelir. Şansa ve berekete yorulur. Ve yine bekar bir kimse için yuva kurmak anlamına gelir. Rüyada taze ekmek gören kişinin alacağı bir haberden dolayı harekete geçeceğine, yeni kararlar alacağına ve hayatında belli başlı değişimlere sebebiyet vereceğine yorulur. Rüyada taze ekmek görmek, rüya sahibinin hayatında çok güzel olayların olacağına, güne pozitif bir şekilde başlayacağına işaret eder. Rüyada sıcak tandır ekmeği görmek, Kişinin hayatında karşısına çıkan bütün sorunların üstesinden gelebileceğine, çok güçlü bir insan olacağına, bazı zamanlar aile büyüklerinden yardım isteyeceğine delalet etmektedir. Rüyada sıcak somun ekmeği görmek, kardeşlerim, rüya sahibinin rızkının artacağına, dilediği ve istediği şeylerin kısa zamanda gerçekleşeceğine, doğru yoldan ayrılmayacağına, iyi kalpli, iyi niyetli biri olacağı anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Yine rüyada sıcak ekmek yemek dediğimizde kardeşler, bu maddi sıkıntıların bitmesi anlamına gelir. Zenginlik ifade eder. Ekmek ilmin artmasına, bilgi sahibi olmaya, rüya sahibinin ee, güzel bir hanımefendiyle evlenmesine, tatlı ve hoş geçecek günlere, mal ve rızkın bolluğuna yorumlanır. Yani her ne şekilde görülürse görülsün, rüyasında ekmek gören kişinin eline zahmetsizce mal ve para geçeceğine işaret eder. Tandırda, ateşte, saç üzerinde, fırında, tepside ekmekler güzel geçim, helal mal, yöneticilik, hayır ve bereket ifade eder. Ekmeğin görülmesi hayır, bereket, ilim ve İslam anlamına da gelmektedir. Rüyada ekmek görmek ilme, İslamiyete, bazen hayat ve hayatı idame eden mala işaret eder. Pak ve temiz undan yapılmış ekmekler güzel ve hoş geçime, ilme, güzel bir hanıma işaret etmektedir. Peki rüyada ekmek dağıttığımı görüyorum diyor. Sıcak ekmek dağıtmak. Böyle fakir fukaraya, ihtiyaç sahibi insanlara, muhtaçlara ekmek dağıttığını görmek ucuzluk ve berekete nail olmak anlamına gelir. Dinde sıdk ve sağlamlık ifade eder. Ekmeği dağıtmak, hayır işine vesile olmak anlamına gelir. İnsanlara ekmeklerden dağıtmak, öğrenciler için bilgi sahibi olmaya, çalışkan, zeki olmaya çağrışım yapar. Rüyada tandırda ekmek görmek, tandırdan ekmek çıkardığını görmek, çıkan ekmekler sayısınca ele geçecek olan mal mülk anlamına gelmektedir kardeşlerim.
Rüyamda ekmek sepeti gördüm hocam diyor. Ekmek sepeti içi ekmekle doluysa hele helal rızık, mal mülk ve menfaat anlamlarına gelir. Zenginliğe delalet eder. Ekmeğin çeşitlerine baktığımızda da mesela buğday ekmeği görmek Allah yolunda cihad etmek anlamına gelir. Ekmeği öpmek ihtiyaçları gidermek anlamına gelir. Ee, arpa ekmeği böyle diyet yapan, perhiz yapan, geçimi zor olan, geçim darlığı yaşayan insanları sembolize eder. Ayağının altında ekmek çiğnediğini görmek korkunç bir rüya gibi gelse de insana e, zıt bir tabirle bol ve ucuz bir seneyi çağrıştırır kardeşlerim. Rüyada beyaz ekmek görmek hazmı kolay ve hazmı kolay rızık anlamına gelir. Bir de geçim hususunda bolluk anlamına gelir. Kolaylıkla meydana gelen ve hazmı kolay olan rızkı ifade eder. Yufka ekmeği görmek güç şeylerin kolaylaşması anlamına gelir değerli kardeşlerim. Ondan sonra tatlı ekmek görmek, bal ve şeker tadında bir ekmek o piyasaların pahalılığını sembolize eder değerli kardeşlerim. Pak ekmek görmek, temiz bir undan, pak undan yapılmış halis ekmek güzel ve hoş geçim anlamına gelir. Ekmek demişken bir de şeyi söyleyeyim. Ölü birinin rüyasında size ekmek verdiğini görmek, kendisine hiç ümit etmediği bir yerden gelecek mala ve rızka delalet etmektedir sevgili kardeşlerim. Allahu Teala hayırlara vesile eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.